Çanakkale'de on dört Mart Tıp Bayramı etkinliklerinde şehit olan Tabip Üsteğmen Mehmet'in hikayesi anlatıldı. Etkinlik sırasında gösterilen kısa filmi izleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan gözyaşlarını tutamadı.
First Lady Emine Erdoğan gözyaşlarına daha fazla hakim olamadı. Onu bu kadar duygulandıransa Çanakkale Savaşları'nda şehit düşen Üsteğmen Mehmet'in hikayesiydi.
On üçünde çocukların süngünün üzerine bedenlerini siper ettiklerine şahit oldum. Ölümden asla korkmadıklarını burada anladım.
Çanakkale'deki Zafer'in Ab-ı Hayat Neferleri etkinliğinde yayınlanan kısa filmde Anzaklı Tom'u kurtaran doktorun ağzından yaşananlar anlatıldı.
Komutanım! Ne var asker? Burada bir Anzak askeri var. Yaşıyor galiba. Müdahale için seyir çadırına çabuk! Sevdi, sevdi!
Tabip Üsteğmen Mehmet düşman cephesinin askeri Anzaklı Tom'un hayatını kurtardı ama kendisi mevzideyken şehadet şerbetini içti. Tabip Üsteğmen'in şehit olduğu an salonda pek çok kişi gözyaşlarına hakim olamadı.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber.
Şehit haberinin anneye Tabip Teğmen'in günlüğüyle ulaştırıldığı ansa kısa filmin bittiği sahneydi ve yüz yıl önce yaşanan acı yürekleri bir kez daha kanattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da gözyaşlarına hakim olamayanlar arasındaydı.